Maç başlamak üzere ve ilk düdük sesi. Fenerbahçe maça başladı. Hasan Ali. Van Persie'den Balbuena. Balbuena topu kaybetti. Şimdi tehlikeli çıktı Juventus Bükreş takımı. Çapraz pozisyon, bir çalım. Karşı karşıya son anda Volkan. Gol şansı tanımadı Simon Azarache'ye. Azarache karşı karşıya Volkan'la. Volkan Demirel %100'lük pozisyonu başarılı bir şekilde noktalıyor. İşte ayağıyla golü önledi Volkan. Burada başarılı bir kurtarış izledik. Orta geldi. Kafa, ikinci pozisyon. Son anda Volkan. Müthiş uzandı. Bu arada yardımcı hakem orta noktaya koşuyor ve Suat Arslanboğa gol kararı veriyor. Topun çizginin tamamını geçtiğini işaret ediyor Volkan. Hayır diyor. Juventus Bükreş 1-0 önde Fenerbahçe karşısında. Bir kez daha izleyelim bakalım. Kafa vuruşu Volkan böyle uzandı. Suat Arslanboğa topun tamamı çizgiyi geçti dedi. Petre. Sol kanattan orta. Bomboş pozisyon. Dışarı vuruyor. Golün sahibi Lungu. Palintaru. Uzaklardan şut az farkla dışarı gidiyor top. Out. Sağ kanattan Palintaru ortaladı. Büyük bir anlaşmazlık. Şener ve Volkan top ağlara gidiyor. İnanılmaz bir anlaşmazlık Fenerbahçe savunmasında. Karşı atak şimdi Juventus Bükreş'ten. Yakın direğe orta. Vuruş. Son anda Volkan dokundu. Şimdi Petre. Şut. Volkan sektirdi topu. Volkan top ağlarda. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata daha. Volkan Demirel.
Sıyrıldı. Ortası son anda kaleci Stoyan boşta kaldı, top ağlarda. Top ağlarda gol. Mehmet Ekici Fenerbahçe formasıyla golünü atıyor. Fenerbahçe 3-1'e getirdi durumu. Golün adı Mehmet Ekici. Yeni transfer iş başında. Bakalım Fenerbahçe 3-0'dan maçı çevirebilecek mi? Daha uzun bir süre var. 55. dakikada geldi gol. Şener burada iyi sıyrıldı. Ortası etkili. Stoyan sektirdi. Mehmet Ekici'nin önünde kalan top ağlarda. 3-1. İlk yarıda da bir iki fırsat yakalamıştı Mehmet Ekici ama topun altına çok girmişti. Burada iyi kapattı ve ayağını iyi kapattı ve golü attı. 3-1. Sto. Ozan Tufan. Mehmet Ekici, Ozan. Joseph. Sto mücadeleyi sürdürüyor, aldı topu. Miroslav Sto sıyrıldı. Bir de çalım. Mehmet Ekici. Mehmet Topal. Ekici. Mehmet Ekici. Şut ve top ağlarda gol. 3-2 oldu. Fark 1'e indi. Fenerbahçe ayak seslerini hissettiriyor. Adım adım geliyor Fenerbahçe. Yine Mehmet Ekici sahnede. 3-2 oldu durum.